Züleyha, ne yapıyorsun?
Sen misin Gülten?
Ne oldu, ne yapıyorsun?
Ya limon tozu vardı da onu arıyorum. Nerede?
Ne yapacaksın limon tuzunu?
Lazım işte Gülten.
Söylesene ne yapacaksın?
Gülten lazım.
Buldum, buldum. Yengem kavanoza koymuş. Züleyha buldum. Arama, arama. Arama, arama.
Kese kağıt nerede?
Oğlum bak hele. Buyurun efendim. Bana bir tane küçük, bir de ızgara yaptır. Pirzola. En az 5 kemik olacak ha. Kısma. Para mühim değil. Hadi bakayım. Tabii efendim.
Yılmaz'ım.
Züleyha'm.
Gaffur İstanbul'a gitmiş. Bizi mi sordu acaba?
Yok. Büyük hanım onu bir mülk işi için gönderdi.
Bizle alakası yok yani.
Yok. Gel hadi otur.
Ya varsa?
Nasıl varsa.
Ne bileyim ya. Bu Gaffur bize taktı ya. Şimdi gitmişken kurcalamıştır. Zaten bizim mahalleye girerse her şeyi öğrenir.
Gitmemiş ki Züleyha. Ben Naime yengemle konuştum.
Öyle mi?
Aha.
Nasıllarmış?
İyiler iyiler çok şükür. Çok konuşamadık, hat kesildi ama gelen giden yok dedi.
Ben de çok fazla kalamayacağım. Saniye cadısı beni göz hapsine aldı. Sürekli göz üstümde ya.
Kıskanıyorlar seni güzel gözlüm benim. O yüzden öyle yapıyorlar. Merak etme, yakında alışırlar.
Alışmasınlar Yılmaz. Lüzum yok. Zaten gitmeyeceğiz mi? Bir an evvel şu çarşamba gelsin, hüviyetimizi alalım. Perşembe herkes uyurken kaçıp gidelim buradan.
Acele etmeyelim güzel gözlüm. Gideceğiz tamam. Ama öyle apar topar gitmek bize yakışmaz ki. Kaçar gibi.
Yakışmayacak ne var Yılmaz? Bu insanlarla bizim bağımız ne?
Züleyha öyle deme. Ekmek yediğimiz yer burası. Bak bu insanlar bize güvendi. Konağı aldı. Hamine'yi bile emanet ettiler bize. Öyle bir alasmarladık demeden gitmek olur mu? Yakışır mı mertliğe?
Bizim aşkımızdan, hayatımızdan önemli mi?
Ben öyle bir şey mi söyledim şimdi? Yapma böyle, kurban oldum. Niye böyle yapıyorsun? Seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyormuş gibi davranma şimdi.
Madem beni çok seviyorsun o zaman buradan gidelim. Perşembe gecesi gidelim.
Züleyha, paramızın hepsini hüviyete verdik. Biraz daha çalışalım, elimize avucumuza para geçsin, ondan sonra gideriz.
Ya biz alacağımızı aldık buradan. Başka yere gider, çalışır, kazanırız. Senin içine sinmeyen ne? Ekmek verdilerse hayrına mı verdiler bize ya?
Neyin var senin Züleyha? Ben sana gitmeyeceğiz mi diyorum? Gideceğiz elbet. Kazık çakmadık ki buraya. İnsan gibi rızalarını alalım, gidelim diyorum.
Ya ben rıza falan istemiyorum. Dayanamıyorum artık Yılmaz. Anlamıyor musun? Dayanamıyorum.
Züleyha, Züleyha, Züleyha.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.